Evet, değerli Art T V izleyenleri. Şimdi bu e, yeri gelmişken bu e, Ay Antlaşması denilen, Moon Agreement denilen bu e, uluslararası antlaşmanın e, metni P D F dosyası olarak önümde duruyor. Bunu bulmak fazla zor olmadı ve bu e, çevrilebilir bir metin gibi gözüktü bana. Şimdi öncelikle bu antlaşmanın e, yirmi bir maddeden müteşekkil, belki ekleri de olabilir, yirmi bir maddeden müteşekkil bir antlaşma olduğunu ve bunun e, daha önceki çevirimizde on birinci maddesinin beşinci paragrafına atıf yapıldığını ve bilhassa esas fikrin orada olduğunu söylemiştik ama şimdi e, anlaşmanın aslında tamamı önümde duruyor. Önce şunu bir e, belki de tamamını mümkünse, olmayacaksa da bir kısmını çevirme fikrindeyim. Anlaşma şudur. Agreement governing the activities of states on the moon and other celestial bodies diye başlıyor. Bunu önce bir çevirelim. Devletlerin ayın üzerinde ve diğer gök cisimlerin üzerindeki faaliyetlerini düzenleyen anlaşma. The General Assembly, reaffirming the importance of international cooperation in the field of exploration and peaceful uses of outer space, including the moon and the other celestial bodies, and of promoting the rule of law in this field of human endeavor. Recalling its Resolution two thousand seven hundred seventy-nine of twenty-ninth of November nineteen seventy-one, in which it requested the Committee on the Peaceful Uses of Outer Space and its legal subcommittee to consider the question of the elaboration of a draft international treaty concerning the moon, as well as its resolutions two thousand nine hundred fifteen of ninth of November nineteen seventy-two, three thousand one hundred eighty-two of eighteenth of December nineteen seventy-three, three thousand two hundred thirty-four of twelfth of November nineteen seventy-four, three thousand three hundred eighty-eight of eighteenth of November nineteen seventy-five, thirty-one to eight of eighth of November nineteen seventy-six, thirty-second two hundred ninety-six A of the twentieth of December nineteen seventy-seven, and thirty-three to sixteen of tenth of November nineteen seventy-eight, in which it inter alia encouraged the elaboration of the draft treaty relating to the moon. Recalling in particular that in Resolution thirty-three to sixteen it endorsed the recommendation of the Committee on Peaceful Use of Outer Space that the Legal Subcommittee at its eighteenth session should continue as a matter of priority its efforts to complete the draft treaty relating to the moon. Having considered the relevant part of the report of the Committee on the Peaceful Uses of Outer Space, in particular paragraphs sixty-two, sixty-three, and sixty-five. Noting with satisfaction that the Committee on the Peaceful Uses of Outer Space, on the basis of the deliberations and recommendations of the Legal Subcommittee, has completed the text of the draft agreement governing the active activities of states on the moon and other celestial bodies, having considered the text of the draft agreement governing the activities of states on the moon and other celestial bodies, recommends the agreement governing the activities of states on the moon and other celestial bodies, the text of which is annexed to the present resolution, requests the Secretary General to open the agreement for signature and ratification at the earliest possible date, expresses its hope for the widest possible adherence to this agreement. eighty-ninth Plenary Meeting of fifth of December nineteen seventy-nine. Şimdi burada e, anladığım kadarıyla Birleşmiş Milletler'in Genel Kurulu'na hitaben bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesinin Aralık ayının beşinde toplanmış seksen dokuzuncu e, umumi toplantının e, tavsiye niteliğindeki kararları burada özetlenmiştir. Şimdi burada e, henüz antlaşmanın maddelerine geçilmeden evvel belki bir girizgah olarak bir takım Tavsiye kararları belki diyebileceğimiz bir e, kısım var, bir girizgah var. Şimdi ilk paragrafı çeviriyorum. Uzayın barışçıl amaçlarla uzaydan istifade edilmesi ve uzayın keşfi sahasında uluslararası işbirliğinin mühim oluşuna atıfta bulunarak ve bunu bir defa vurgulayarak bu faaliyetlerin ayı ve diğer gök cisimlerini ihtiva eden bir kapsamda ele alınarak insan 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 faaliyetlerinin bu sahasında hukukun üstünlüğü ve kanunun hakim olması idealini teşvik ederek diye başlıyor ilk paragrafta. İkinci paragrafta bin dokuz yüz yetmiş bir senesinin Kasım ayının yirmi dokuzuna tarihlenmiş iki bin yedi yüz yetmiş dokuz sayılı kararnameye atıfta bulunarak ki bu metinde şöyle bir e, tavsiye kararı çıkmıştı. Bu metin, bu metinde e, uzay, uzayın barışçıl amaçlı kullanımı hakkında tertip edilmiş komite ve bunun hukuki e, alt komisyonu e, gruplarının bu meseleyi mütalaa e, etmesi istenilmişti ve kendilerinden e, bu konu, kendilerine bu konuda yapılan ricada bir uluslararası antlaşmanın müsvedde metnini e, itina ile hazırlamaları kendilerinden rica edilmişti. Bu hususta e, bu antlaşmanın konusunun esas itibariyle ay olduğu ve bin dokuz yüz yetmiş iki senesinin Kasım ayının dokuzuna tarihlenmiş iki bin dokuz yüz on beş sayılı kararda da belirtildiği üzere ve bin dokuz yüz yetmiş üç senesinin Aralık ayının on sekizine tarihlenmiş üç bin yüz seksen iki sayılı kararda da belirtildiği üzere ve bin dokuz yüz yetmiş dört senesinin Kasım ayının on ikisine tarihlenmiş üç bin iki yüz otuz dört sayılı kararda belirtildiği üzere diyor ve bin dokuz yüz yetmiş beş senesinin Kasım ayının on sekizine tarihlenmiş üç bin üç yüz seksen sekiz sayılı kararda da belirtildiği üzere ve bin dokuz yüz yetmiş altı senesinin Kasım ayının sekizine tarihlenmiş otuz bire sekiz, e, diye adlandırılmış karara atfen ve bin dokuz yüz yetmiş yedi senesinin Aralık ayının yirmisine tarihlenmiş ve otuz ikiye yüz doksan altı A tabir edilen karara atfen ve bin dokuz yüz yetmiş sekiz senesinin Kasım ayının onuncu gününe tarihlenmiş otuz üçe on altı sayılı karara atfen ki bütün bunlarda ve bunların yanı sıra diğer bazı hukuki metinlerde tavsiye edildiği üzere Ay'a müteallik bir uluslararası anlaşmanın müsvedde metninin itina ile hazırlanması taraflardan ve bu konuya, e, bu konu, bu konunun vazifelilerine bu konuda ricada bulunmuştu diyor bu paragrafta. Recalling in particular that in Resolution thirty-three to sixteen it endorsed the recommendation of the Committee on the Peaceful Use of Outer Space that the Legal Subcommittee at its eighteenth session should continue as a matter of priority its efforts to complete the draft treaty relating to the moon. Bilhassa da diyor otuz üçe on altı sayılı karara atıfta bulunarak ve, e, bu, e, metinde harici uzaydan barışçıl maksatla yararlanılması hususu hakkında kurulmuş, e, komiteye, e, yapılmış tavsiye kararı da tasdik edilerek ve, e, bunun yanı sıra bu komitenin Hukuki İşler Komisyonu'na da atıfta bulunularak, bulunularak bunun on sekizinci toplantısında ya oturumunda bu husustaki çalışmaları öncelikle ele alarak ve çabalarını bu konuya yoğunlaştırarak Ay hakkında, e, yapılacak uluslararası, e, antlaşmanın taslak metninin hazırlanması hususunda tavsiye ve çağrıda bulunmuştu. Sonraki paragraf. Having considered the relevant part of the report of the Committee on the Peaceful Use of Outer Space, in particular paragraphs sixty-two, sixty-three, sixty-five, Ee, harici uzaydan barışçıl amaçlarla yararlanılması hususu hakkında kurulmuş komitenin raporunun bu konuya müteallik bilhassa kısımlarını değerlendirerek ve bilhassa da altmış ikinci, altmış üçüncü ve altmış beşinci paragraflara hususi olarak atıfta bulunarak diyor bu paragrafta, noting with satisfaction that the Committee on the Peaceful Use of Outer Space, on the basis of the deliberations and recommendations of the Legal Subcommittee, has completed the text of the draft agreement governing the activities of states on the moon and other celestial bodies. Ee, bu paragrafta şöyle deniyor. Harici uzaydan barışçıl maksatlarla yararlanması hakkında kurulmuş komitenin e, Hukuki İşler Komisyonu'nun mütalaları ve tavsiye kararlarını esas kabul ederek çalışan bu komitenin mevzu bahis anlaşmanın taslağının metnini hazırlayıp bitirdiğini memnunlukla karşılamaktayız diyor. Having considered the text of the draft agreement governing the activities of states on the moon and other celestial bodies, heyetimiz ay üzerinde ve diğer e, gök cisimlerin üzerinde devletlerin faaliyetlerini düzenleyen anlaşma taslağının metnini mütalaa ederek heyetimiz şu hususları belirtmektedir diyor. Birinci husus, commends the agreement governing the activities of states on the moon and other celestial bodies, the text of which is annexed to the present resolution. Ee, iş bu kararnameye ekli vaziyette bulundurulan metne atıfta bulunarak e, devletlerin ayda ve diğer bazı gök cisimlerindeki faaliyetlerini düzenleyen anlaşmayı e, Hazirun'a sunar. İkincisi, request the Secretary General to open the agreement for signature and ratification at the earliest possible date. Birleşmiş Milletler'in Genel Sekreterine ricada bulunarak bu anlaşmayı e, tarafların imzasına ve onayına açma safhalarını mümkün olan en yakın e, gelecekte bu e, imza ve onay sürecini başlatmasını e, Sayın Genel Sekreter'den rica eder. Üçüncü husus, expresses its hope for the widest possible adherence to this agreement. Heyetimiz diyor, e, bu anlaşmaya mümkün olan en fazla ve yaygın katılımın e, gerçekleşmesi ümidini ve dileklerini bildirir diyor. Bu e, belki de böyle bir usul gereği bir şey yazılmış olabilir. Bu, bunun anlaşmanın özüyle pek bir alakası yok. Bu prosedürel bir şey herhalde. Şimdi bunun, bunun tarihi ise bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesinin beş Aralığı seksen dokuzuncu Umumi toplantıda çıkmış herhalde böyle bir şey. Annex diyor. Bu e, herhalde bir anlaşma eki olsa gerek. Agreement governing the activities of states on the moon and other celestial bodies. The states parties to this agreement, noting the achievements of states in exploration and use of the moon and other celestial bodies, recognizing that the moon as a natural satellite of the Earth has an important role to play in exploration of outer space, determined to promote on the basis of equality the further development of cooperation among states in the exploration and use of the moon and other celestial bodies, desiring to prevent the moon from becoming an area of international conflict. Şimdi bu anlaşmaya taraf olan devletler şu hususlarda e, uzlaşmışlardır diyor. Devletler, yani devletlerin temsilcileri ayın keşfi ve aydan istifade edilmesi hususunda ve diğer gök cisimlerinin keşfi ve bunlardan istifade edilmesi hususunda gerçekleşmiş bir takım somut başarıları tespit etmektedirler. İkinci husus, ayın yer kürenin tabii bir peyki olarak uzayın bundan öteye keşfinde mühim bir işlevi olacağını devletler takdir etmektedir diyor. Takdir etmiştir. Devletler ya bu e, taslağa imza, bu taslakta imzası olan devletler veya özneler e, ayın keşfinde ve aydan istifade edilmesinde ve diğer gök cisimlerin keşfinde ve bunlardan istifade edilmesinde devletlerin kendi aralarındaki işbirliğinin daha da e, geliştirilmesi hususunda ve bu işbirliğinin bir eşitlik esasında kurgulanması hususunda niyet beyan etmişlerdir. Bir başka husus, desiring to prevent the moon from becoming an area of international conflict. Devletler ayın e, uluslararası ihtilafların bir nesnesi olması haline veya durumuna gelmesini gelmesine mani olmak niyetindedirler. Bir başka husus, bearing in mind the benefits which may be derived from the exploitation of the natural resources of the moon and other celestial bodies. Ayın tabii kaynaklarının, yani ayın tabii kaynaklarından istifade edilmesi ve diğer gök cisimlerinin tabii kaynaklarından istifade edilmesinden hasıl olabilecek faydaları devletler mütemadiyen e, idrak ede gelmektedirler. Recalling the Treaty on Principles Governing the Activities of States in the Exploration and Use of Outer Space, including the Moon and other celestial bodies, the Agreement on the Rescue of Astronauts, the Return of Astronauts and Return of Objects Launched into Outer Space, the Convention on International Liability for Damage Caused by Space Objects, and the Convention on Registration of Objects Launched into Outer Space. Taraflar e, şu hususlarda E, taraflar şu hususların da e, gündem maddesi olacağını takdir edip bu hususları da hatırlamaktadırlar diyor. Treaty on Principles Governing the Activities of States in the Exploration and Use of Outer Space, including Moon. Ee, Ayda ve diğer bazı gök cisimlerinde ve umumi olarak uzayın harici kısımlarındaki keşif faaliyetlerinde devletlerin e, faaliyetlerini düzenleyen bazı umumi prensipler hakkındaki antlaşma. Astronotların e, kurtarılması hakkında antlaşma. E, astronotların ve harici uzaya çıkartılmış çeşitli cisimlerin dönmeleri hakkındaki antlaşma. Uzaydaki bir takım cisimlerin sebep olduğu zarar ve ziyanların e, ve bu, bu konulardaki yükümlülükleri e, düzenleyen veya tanzim eden uluslararası konvansiyon ve harici uzaya çıkartılmış bir takım cisimlerin evvela e, kayıt altında olması hakkında e, varılan anlaşmayı hatırlamaktadırlar diyor. Taking into account the need to define and develop the provisions of these international instruments in relation to the moon and other celestial bodies, having regard to further progress in the exploration and use of outer space. Taraf, taraf olan e, devletler bu uluslararası mahiyetteki mevzuatın bir takım hususi kısımlarını veya teferruatlarının daha iyi tarif edilmesi ve tekamül ettirilmesinin gerekli olduğu hususunu mütalaa eder ve bilhassa da harici uzayın kullanımı ve istifade edilmesi ve keşfi gibi konuların daha da geliştirilmesi ve bunun, buna, bunlara müteallik teferruatlandırılmanın yapılması hususunu mütalaa ederek şu hususlarda uzlaşıya varmışlardır diyor. Having agreed on the following.
Şimdi birinci madde. Bunlar anlaşmanın özü. Birinci maddesi. üç, üç bentten ibaret. The pro, birinci bent. The provisions of this agreement relating to the moon shall also apply to other celestial bodies within the solar system other than the Earth, except insofar as specific legal norms enter into force with respect to any of these celestial bodies. Diyor ki bu umumi olarak diyor bu anlaşmanın e, hükümleri daha ziyade ay hakkındadır. Ama ay derken e, kamer kastediliyor. Yani yer kürenin tabii peki. Ama diyor güneş sistemi e, güneş sisteminin dahilindeki diğer gök cisimlerine de tatbik olunur diyor. Yani yer küreden gayrı gök cisimlerinin yer küreden gayrı bir cümle gök cismine tatbik olunur mahiyetlidir diyor. Ancak bunun şöyle bir istisnası vardır. Şayet diyor bu gök cisimlerine müteallik herhangi bir hususi hukuki norm geliştirilirse ve bu kabul görürse bu e, anlaşmanın bir istisnasını teşkil edebilir diyor. Şimdi tabii demek ki e, burada ilk maddede Ay Antlaşması biz e, diye bunu basitleştirdiğimizde meseleyi aslında kapsamını daraltmış oluyoruz. Çünkü bu Güneş sisteminin bilumum gök cismine tatbik olunabilir mahiyetli bir şeydir. E, ve demek ki e, sadece Ay Antlaşması diye bilinmesi bunun kapsamını çok daraltan bir şeydir. Çünkü fiziki olarak biliyoruz ki ve kozmolojiden biliyoruz ki yerküre ile mesafeleri düşünüldüğünde ayın yerküreye mesafesiyle Güneş sisteminin bütün vüsati kıyaslanamayacak ölçüde niceliklerdir. Şimdi e, dolayısıyla e, bu demek ki Ay Antlaşması diye atılmış başlık insanları e, fevkalade yanıltan ve bunun kapsamını olduğundan dar gösteren bir şeydir. İkinci husus, ben uluslararası ilişkiler okurken bazı hukuki derslerde genellikle dipnotlarda veya bir takım ders kitaplarının E, bir takım cümlelerinde Moon Agreement falan diye bir şey okuduğumu hatırlıyorum ama hiçbir tafsilatını o zaman görmediydik. Demek ki e, o bile yanıltıcı bir şey olup bu ayı değil, bütün güneş sisteminin e, vüsatini kapsayan bir e, genişlikteki bir anlaşmadır. Yani bu ne demektir? Aslında e, belki insanoğlunun daha modern çağlarda bilmeye, tanımaya, keşfetmeye başladığı yerlerin bir nevi hukuki kodifikasyonunun yapılmaya başladığına bir işarettir.